Hazır mısın oğlum? Heyecanlı mısın?
Babacığım nereye geldik?
Hayvanat bahçesine geldik oğlum.
Biliyorum baba biliyorum, gördüm hayvanları hep hapsetmişler. Ya baba önce bir şeyler mi yeseydik?
Sabah yedik ya da simit yedik.
Ama mercimek yedik baba, kaç gündür evde kalan satamadığım mercimekleri yiyoruz.
Canım benim, onu sana kimse yapamaz. Yemeğin kralı oğlum.
Ya baba bırak kara şimşek diye vallahi askerlik yapmış. İl jandarma gibi oldu ev baba, yemin ediyorum ya.
Kuşlara bakalım mı? Gel önce kuş kafeslerine gidelim mi?
Ya kuş diyor hala, il jandarma gibi oldu ev diyorum bu mercimek yemekten. Hayvanat bahçesine mi geldik baba?
Evet oğluşum.
Beni gezdirmeye mi geldin?
Evet oğlum, seninle güzel kaliteli vakit geçirmeye geldik.
Baba hiç kafam almıyor ya. Baba beni satmayacaksın değil mi hayvanat bahçesine?
Oğlum sen hayvan mısın? Seni niye satayım hayvanat bahçesine?
Bilmiyorum babacığım, artık hiç güvenim kalmadı sana, bilemiyorum.
Aa canımın içi, olur mu öyle şey? Sen birazcık bak, hayvanlara bak, kültürlen diye geldik.
Tamam. Tamam tamam babacığım. Şey, şey için mi geldik baba?
Ne için oğlum?
Hayvanlara bakalım diye geldik, tamam.
Evet, bakalım, gezelim bakalım neler varmış.
Baba.
Efendim oğlum?
Beş ayaklı hayvan mı olurmuş?
Nasıl oğlum?
Filin niye beş ayağı var?
Beş ayak değil oğlum o.
Beş ayağı var baba, saymayı bilmiyor musun?
Bazen olur oğlum benim. Büyük fillerde beşinci ayak çıkar ama o sonra zamanla geri gider.
Evet. Nasıl yani?
Zamanla geri gider oğlum, dört ayağa geri döner onun.
Baba nasıl o beşinci ayak geri gidiyor?
Oğlum o kendi...
Görevliye soralım mı? Görevli abi neden filin beş ayağı var?
Ee, abi o bir ayak sonradan azalıyor ya, onu soruyor çocuk. Bir, ay- bir ayak sonradan sönüyor.
Bir ayak sonradan mı abi, cevap versene.
Ayağı, ayağı abisi.
Ayağı değil dedi baba.
Yok ayağı babacığım.
Ne peki amca?
Yok yok ayağı oğluşum benim, filin ayağı.
Ayağı mıymış?
Ama sonra küçülen ayakmış o.
Küçülen ayak, tamam tamam anladım babacığım.
Evet.
Oo baba tavus kuşuna bak nasıl kabardı. Bunu...
Evet, hadi ne söylüyorduk ona? Kabaramazsın kel Fatma, annen güzel sen çirkin.
Babacığım boş ver babacığım, num tamam numara yapma baba. Biz satış alış satış yapan esnaf insanlarız. Bunların satışı iyi mi baba?
Hadi.
Baba bak ha, üstüne çıktı. Üstüne çıktı baba bak.
Ona bakma, ona bakma, ona bakma oğlum.
Baba ne biçim üstüne çıktı ya.
Eşeğe bakma. Hayır, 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 o tarafa bakma.
Hayvan gibi üstüne çıktı babacığım.
Hayır, hayır.
Baba benim görüntü gözümden gitmiyor, nasıl yapacağız baba?
Hayır, sil onu kafandan.
Baba silemiyorum, çok büyüktü babacığım, ne yapacağız baba, çok büyüktü görüntü.
Sil. Çabuk oğlum. Tamam bir şey yok. Çabuk gel gel. Gel kanaryalara bak. Gel kanaryalara bak.
Tamam kana nerede nerede?
Bak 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 bak.
Ha oh oh.
Bak ne güzel.
Baba onlar da bir şeyler yapıyor deli deli.
Hayır oğlum benim.
Baba bu seks shop'a gelmiş gibi getirdin beni ya, deli gibi çıkacağım ya.
Hayır oğlum benim, öyle bir şey. E, onlar hayvanların doğası gereği onlar birbiriyle çiftleşiyorlar.
Baba ne duası da. Oh tamam.
Aslanların olduğu yere gidelim mi?
Ya aslanlara baba, beni aslanlara...
Efendim oğlum?
Gidelim babacığım, hiç güvenim kalmadı sana, gidelim. Bu aslanları doğal hayatlarına mı salsalar, ne yapsalar babacığım ya?
Yok oğlum, onlar artık doğal hayatta yapamaz.
Nasıl yapamaz babacığım aslanı sal...
Alo. Ha, e, valla ne yapalım ya, çocukla geldik işte.
Aslan...
Ha, hayvanat bahçesindeyiz.
Çocuk sen ne yapıyorsun burada?
Sen de gelirsen.
Muz mu yiyorsun? <laughs> Çocuk değilmiş ya, maymunmuş baba, maymunu çocuk zannettim. Aynı bizim İsmail'e benziyor. Baba bu evdeki papağanlarla mı ilgili biz buraya geldik?
Göre.
Baba evde yasa dışı tropikal hayvanlar bulundurmaktan...
Efendim canım oğlum.
Sen dedin ya, ya evde yasa dışı tropikal hayvan...
Yasa dışı yok canım benim. Biz hayvan severiz ya oğlum.
Ama o papağanları sen yurt dışından mı getirtmiştin?
Onları bekliyoruz. Ee, papağan elimde dört var diyorum hocam. Burada çay, çayda konuşuruz zaten. Şimdi bunları telefonla konuşmayalım.
Abi bu şu papağanların aynısından bizde var biliyor musun?
Dört papağanım var, iki tane anakondam var.
Abi babam evde saklıyor onları.
Evet. Yani e, bir şey yapalım. Gel burada ben sana türleri göstereyim.
Yo yo havai dilinde falan konuşuyorlar.
Şey yapacağım.
Dediklerimizi anlamıyorlar.
Göstereceğim, göstereceğim ben sana zaten. Benim ya bak e, hocam bak ben ben bu piyasada.
Baba, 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 yasa dışı hayvan ticareti mi yapıyoruz baba?
Efendim canım oğlum.
Yasa dışı hayvan ticareti mi yapıyoruz?
Hayır oğlum benim, evsiz hayvanlara yuva buluyoruz. Evet biz sahiplendirme hocam bizde.
Gibisi, evet tamam. Baba maymunlarımız geldi mi?
Yok oğlum daha gelmedi, gelecek onlar da evsiz.
O da gelsin de mercimek, yangın tüpü, maymun, papağan.
Vallahi biz işte bakıyoruz. Ya, ya yok öyle.
Ha çocuk ne haber? Senin baban da mı ticaret yapıyor?
Ee, yani dediğim gibi iki anakonda, anakondalar daha yavru.
Ha gezmeye geldiniz. Yo biz bakıyoruz tropik hayvan alıp satım işinde uğraşıyoruz. Alım, alım satım L T Ş T miydik biz baba?
Ya bir tanesi daha yumurtadan çıkan. Efendim canım oğlum.
Tropikal hayvan alım satım L T Ş T miydik?
Tropikal yok. Biz e, sevgi yuvası L T D Ş T I.
Şey, L T'de Ş T'deyiz kız.
İki tane anakondam var hocam.
Satıcıyız biz yani, bakıyoruz böyle alıcı gözle bakıyoruz.
Daha yeni dün çıktılar yumurtadan.
Sen gezmeye mi geldin?
İki tane elimde kertenkele var.
Bak bak ileride beş ayaklı fil var, ona bak.
Tür dört tane papağanım var. Aynen bakacağım ben şimdi bunlara.
Beş tane ayağı varmış, sonra içeri giriyor, sen onlara bak.
Sana ne lazım?
Biz oğlum işimizde gücümüzdeyiz değil mi baba? Biz işimizde gücümüzdeyiz değil mi baba?
Ee, timsah yok bende. Efendim oğlum efendim.
Biz iş, işimizde gücümüzdeyiz, biz gezmeye gelmedik.
E biz gezmeye geldik oğlum. Hayvanlara bakacağız. Timsahlara bak oğlum sen.
Bek, Bekçi amca, Bekçi amca.
Timsah nereden bulayım ben sana timsah?
Biz alım satım timsaha da bakıyoruz, maymun karışık bir şeyler bakıyoruz.
Florida timsahı istiyorsun benden. Florida timsahı nereden bulayım? Ülkeye nereden sokayım hocam?
Canlı paraya çalışıyoruz değil mi baba?
Evet oğlum, canlılar için yardım kampanyaları yapıyoruz biz.
Can, ya, canlı canlı alıyoruz parayı. Elimizde zıp, elimizde zıplayacak değil mi baba?
Ee, çok çok.
Elimizi yakacak değil mi baba para?
Evet evet el, elimizde besliyoruz biz ya.
Demiştin ya, oğlum elimde elimde o para beni yakacak demiştin.
Biz, bak benim köyde yılan şey basan, yılan besleyen besleyen.
Elimi yakacak o para demiştin değil mi baba? Biz sıcak para seviyoruz Bekçi amca.
Biz hayvanlara sıcak bir yuva oluyoruz değil mi oğlum?
Çok sıcak, hemen bir çek, çekmek çalışmıyoruz sıcak para.
Yani başka başka bir yerden başka bir şey çözeyim. Yok tarantula bulayım.
Tarantula,
Yani istiyorsan öyle bir şey yapabilirim. Şimdi ben sana timsah bulamam zaten.
timsah, ben yemin ediyorum aklımı yiyeceğim artık.
Papağan bulabilirim. Papağan da sorsam bana ben bulmadım yani. Benim Eminönü'nde garda arkadaşlarım var.
Baba, baba, evimizde timsahlar mı besleyeceğiz?
Onlar çözdü. Efendim oğlum.
Evimizde timsahlar da mı olacak?
Timsah nereden bulayım babacığım ben Florida'dan?
Küvete mi koyacağız? Baba evde timsah delirdin iyice babacığım lütfen.
Ya ben nereden bulayım sana timsah arkadaşım?
Ben istemiyorum babacığım.
Ben sana nereden bulayım timsah diyorum. Beni çıldırtıyorsunuz ya.
Allah'ım ben.
Kertenkele var, işine geliyorsa biraz iki tane de anakonda diyorum ya yavru.
Baba ben tarantula alacak eve ya, kertenkele alacak.
Allah Allah. Lazımsa tarantulayı buldurayım ben.
Geçen beni çocuk evde yılan soktu.
Yok ben bulamıyorum bulamıyorum.
Babam satmak için almış, soktu beni.
Yani tam bu be, hocam.
Zehirsiz. Afrika yılanı mıydı baba beni sokan?
Hocam bak benim derdim, benim derdim papağanlardan kurtulmak.
Baba beni sokan Afrika. Baba!
Varsa efendim efendim.
Baba! Çocuk soruyor, beni sokan Afrika yılanı mıydı?
Hayır oğlum, Afrika yılanı değil.
Bo boğmaya çalıştı boğazımı falan.
Ya yok yok Ee, papağan var dört tane, onları okutacağım abicim.
Babam kurtardı. Öyle oğlum, ben Survivor Tarzan gibi yaşıyorum evde.
Bak o dört papağanla ben zaten bak ben zaten bıkmışım bıkmışım öten hayvandan bıkmışım ben.
Biz zaten bıkmışız. Öten hayvandan kafam ağrıyor.
Yemin ediyorum ben full egzotik sürüngenden gidiyorum abi artık.
Hoca sınav yapacak, papağan sesinden ben çalışamıyorum. Tarantula geziyor, yılanlar falan.
Artık yok. Bak bu çocuk, vallahi bu çocuk benim yanımda sefil oldu ya.
Efendim? Maymun, maymun haftaya alacağız inşallah.
Ya çıplak çıplak elle ya benim benim oğlum küçücük.
Maymunlar ne zaman geliyor baba? Baba maymunlar ne zaman geliyor?
Efendim oğlum.
Maymunlarımız ne zaman geliyor?
Haftaya gelecek o abi.
Haftaya maymun falan, tarantula, yılan.
Hadi. Maymun var, haftaya maymun gelecek ama çok senlik değil abi.
Çok güzel bir ev oldu bizim ev çocuk.
Ee, abi vardı getirttim ben vallahi ayırt edemiyorum.
Buradan bakmayın çocuk, biz daha güzelini satıyoruz.
Nerede durduğunu anlayamıyorum.
Ha siz alıcı değilsiniz, tamam, biz alıcı arıyoruz.
Yani bakıyorum ben de.
Hadi kış kış çocuk, kış kış alıcı arıyoruz biz, hadi işimize gücümüze bakalım. Oyun oynayacak yaşta değilim çocuk ben.
Bak vallahi vallahi düşünüyorum.
Canımın derdine geziyorum.
Ee, tarantula olaylarına gireriz dedik.
Geçen beni yılan boğuyordu, haberin yok, sen daha diyorsun ki şurada zebraları gördün mü?
Abi yılan sokmuyorum eve ya. Yılan.
Zebranın satışı iyi değil oğlum.
Ya benim hocam çocuk şey değil, iyi değil biliyor musun yılanlar?
Baba zebralarda para yok değil mi?
Efendim oğlum.
Zebralar çok sıçıyor, para yok değil mi?
Oğlum benim çiftliğim mi var? Zebrayı nasıl yapayım ben?
Biliyorum işte, akılsızca zebra hem sıçıyor oğlum, çok yiyor zebralar, alıcısı yok.
Ee, yok hocam ne zebrası ya? Yok yok zebra yok.
Ze tar ta hayır hayır zebra yok baba.
Her duyduğunuzda atlıyorsun. Yani istiyor. Bak yılan olayına çok girmek istemiyorum. Benim oğlanın zayıf noktası.
Baba.
Hemen gidiyor elciklemek istiyor. O yüzden yılan olayına girmiyorum.
Gel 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 gel. Baba şu maymun bize bakıyor.
Ee, valla maymunlar haftaya gelir.
Baba şu maymunu geç baba.
Efendim oğlum.
Şu maymunu çalayım mı?
Hangi maymun oğlum?
Şunu.
Aferin oğlum, hadi git çal gel.
Bak baba deyince geliyor.
Aferin canım oğlum benim.
Tam bir taklit yap. O, a, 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 a. Geliyor baba. Beni annesi zannetti. O, a, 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 Diye deli gibi bir şey oldum ya.
He. Yok yok haftaya <laughs> haftaya gelir.
Gelme gelme maymun, tamam gelme gelme gelme.
Ee, şey alayım.
Baba, baba, baba. Şu maymunu yakalayayım baba.
Efendim oğlum. Hadi koş yakala oğlum. Hadi oyun oyna arkadaşınla.
Gel, gel bakalım minik maymun gel. O, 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 a, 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 o, o, a, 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 o, ay, bırak.
Ee, yani bu kalemini bulamam. Ee, valla bakarım.
Bırak baba, baba maymun beni diyor.
Abi yılan sokmuyorum eve.
Bırak be, bırak şerefsiz. Baba, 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 baba.
Bir saniye abi, bir saniye arayacağım. Efendim, efendim.
Buradaki maymun beni dövdü baba.
Hangi maymun oğlum?
Ağzıma vurdu baba. Şuradaki maymun.
Oğlum sen niye sen niye maymun kafesine yanaşıyorsun canım?
Sana yardımcı olmak için baba birazcık para kazanırız diye maymun çalacaktım, ağzıma vurdu.
Oğlum benim haftaya gelecek dedik ya maymunlar. Sen niye maymuna şey yapıyorsun?
İşte ama bu göt ama bu göt götü tıraşlı maymundu, çok para ederdi.
Bu kalemi topla. Bu kalemi. Yok bu oğluşum benim, gel sen benim yamacımda dur.
Eli çok ağırmış baba, ne biçim vurdu bana.
Tamam, oh canım oğlum. Oy canım oğlum.
Yeter artık, bıktım baba ben bu hayattan.
Sana şey alalım mı? Elma şekeri alalım mı?
Elma şekeri yaşım mı geldi babacığım ya? Ben karnım aç, yarım ekmek döner al bari.
Pamuk helva. Döner mi istedi benim oğlum?
Evet baba, mercimek yemekten.
Tamam.
O çocuğu nasıl vurdu bana?
Tamam, tamam oğlum. Tamam oğluşum benim.
Baba o a, a, bağıra bağıra vurdu bana.
Nasıl vurdu oğlum?
O a a a a deyip kafama kafama vurdu.
Tamam, taş atmadı değil mi?
Hayır.
Tamam.
Piç!
<laughs> Tamam tamam oğlum benim, tamam.
Tamam gidelim artık babacığım, tamam.
Hadi gel. Hadi gel gidelim oğlum.
Babacığım ben ana olarak çocuklara şey anlatıyorum ya. Beni Afrika Mombasa sardı. Bu çocuğu ben seni yakalayacağım ama bekle sen. Baba zebra çalmayalım mı?